Bundan dokuz yüz elli yıl önce Sultan Alparslan Malazgirt Ovası'nda size bir vatan bırakıyorum, ebediyen sizin olacaktır dediğinde bu ovada, Malazgirt Ovası'nda Türkler, Kürtler, Çerkezler, Lazlar hep birlikte yeni gönüller fethetmek üzere kutlu bir yolculuğa başladılar. Medeniyet yolculuğumuz ilelebet devam etsin inşallah. Bize emanet edilen vatan işgal edilmek istendiğinde, nasıl ki Sultan Alparslan atının kuyruğunu bağlayıp artık geriye dönüş yok dediğinde, yıllar sonra vatanımız işgal edildiğinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları bir milli mücadele başlattılar. Sultan Alparslan'ın bize emanet ettiği o vatana işaret ederek hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır dediğinde aynı kararlılık gösterilmişti. Çanakkale'de aynı kararlılık gösterilmişti. Ve yıllar sonra vatanımız işgal edilmek istendiğinde, ezanımız susturulmak istendiğinde, bayrağımız indirilmek istendiğinde hep millet ayağa kalktık ve liderimiz Recep Tayyip Erdoğan, şimdi havaalanına gidiyorum, meydanlarda halkımla buluşacağım dediğinde, ölümüne, ölümüne dediğinde işte o Malazgirt ruhu yıllar sonra ruhumuzda nasıl olduğunu bütün dünyaya gösterdik. Kutlu olsun zaferlerimiz.